E, milföy hamurlarımızı kalıbımızın ters tarafıyla böyle çat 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 keseceğiz.
Gel bakalım. Tamam.
Bizimle birlikte kalabilirsin. Rahat ol burada. E, şişlere takacağız şimdi.
Hı.
Bir kişi ben burada çat çat keseyim. Sizden de rica et.
Sen ondan yapar mısın Ali Oktay Usta'nın yaptı? Sen de mi yapacaksın?
Tamam olur. Olur, bak oraya otur.
Tamam gel.
Şöyle yapacağız.
Hoppala.
Ee, sistemimiz şöyle olacak. Bir tane sosis, araya bir tane milföy, bir sosis, bir mil, milföy.
Aa ne güzel.
Böyle bak böyle çok sıkıştırmadan.
Sen geçirebilir misin Aliye'cim böyle? Hadi yap.
Ben keseyim o zaman, siz devam edin, olur mu?
Hadi. Hadi Aliye yapsın.
Tamam, ben şöyle kesip kesip hamurlar vereyim sizlere.
Heh, bir tane sosis. İşte.
Oha, ben, ben buradan bir ittiydim.
Aliye.
<laughs> Hamur delindi çıktı orada. Ee, sevgili seyirciler, e, ya nasıl?
Şu çok güzel bir şey ya.
E, performans başarılı.
Muhteşem bir buluş.
Şöyle baktığımız zaman e, anne kız güzel böyle şişlere taktılar. Milföy hamuru isterseniz yufkadan da yapabilirsiniz ama yufkadan bir üç dört kat olmalı. Yoksa şey olur, cılız kalırlar.
Dur düşer ama.
Ondan dolayı söylüyorum.
Olsun, gözükmesin, çok önemli değil.
Yağlı kağıt serilmiş olan tepsinin içerisine alıyoruz.
Hadi sürmeye devam.
E, pasta
Buna bir şey daha ekleyebiliriz istersek değil mi Oktay Ustacığım?
mesela ne olabilir? Hemen konuşalım üzerine.
Ee, hellim peyniri.
Hellim peyniri olabilir. Ondan sonra yine böyle yuvarlak kesilmiş e, kırmızı biberler olabilir aralara.
Çok güzel.
Dolmalıktan, yani yeşil biberlerden olabilir.
Yani fırına dayanacak, erimeyecek bir şey olması, ısıya dayanacak.
Heh, ıs, ısıya dayanır. Yani insanın hemen e, dilinden şey dökülesi geliyor. Böyle kaşar peyniri ama kaşar, kaşar maşar akar.
Kaşar maşar ama akar. Hellim akmaz ama.
Hellim akmaz. Efendim buraya geliyorum.
Heh.
Sosislerle birlikte milföylerimiz de pişiyor. Görüyoruz. Daha pişecekler. Burası daha devam edecek çünkü.